Söylemesi kolay Melda hala. Selim beni terk ederse ben çok üzülürüm.
Ayşegül'cüm dur biraz. Bozma hemen moralini.
Ama baksana hala aramadı.
Dönüş sihri biraz uzun sürer. Anca varmışlardır okula. Üstelik daha uyanmamışlardır da. Bekle biraz, muhakkak arayacaktır.
Sahiden mi diyorsun?
Kesinlikle. Ya Ayşegül seni çok özledim demek için arayacaktır. Ya da Ayşegül demin ne oldu bana açıklar mısın lütfen diye sormak için.
Dur dur, Selim arıyor. Selim?
Ayşegül, demin ne olduğunu bana açıklar mısın?
İşte şimdi mahvoldum.
Asıl ben mahvoldum.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Nasıl açıklayacağım Selim'e bu durumu? Allah kahretsin, kim koydu bu 3 ayda 41 sihirini?
Ben. <laughs> Beğenemedin mi?
Deli Ferit.
Yerim kız senin deli Ferit diyen dilini. <laughs> Gülme, sahiden yerim. Koparırım dilini, kaşarlı tostun arasına sokarım, dilli kaşarlı tost niyetine yerim. Yavrum işimizi gücümüzü bırakıp buraya geliyoruz. Bir şu gördüğümüz muameleye bak. Garson! Ne bakıyorsun kardeşim? Hiç mi böyle bornozla kafeye gelen müşteri görmedin?
Pardon, ne alırdınız?
Ne alırdınız? Ne alacağım? Şampuan artı saç kremi. Bana bak. Kepeğe karşı etkili olanından getir. O neresi getirsene.
Ay. Yani sen şimdi buraya bana yardımcı olmaya mı geldin?
E tabii yavrum. Selda alan aradı. Sonra ben de banyodaydım. Alo dedim. Böyle böyle dedi. Ben de madem öyle işte böyle dedim. Koptum geldim. Nerede kaldı bu şampuan? Ama ne biçim müessese burası? Ha? Ne diyordum ben?
Ha Selda halam aramış diyordun.
Ha, Selda alan aradı. Dedi ki Ayşegül Selim'e sihir yapamadığından Selim bugün olanları gerçek sanıyor dedi. Ben de hallederiz dedim.
Ha? Gerçekten mi öyle dedin?
Yok şakacıktan. Tabii sahiden kızım, ne zannediyorsun?
Aa, nerede kaldı bu Ferit eniştemin şampuanı canım? Nasıl yapacağız?
Aferin kız. Bana bak yavrum. Selim'e gerçeği söyleyeceksin.
Selim'e gerçeği mi söyleyeceğim?
Evet.
Yani benim sihirli güçlerim...
Şşş, yavaş kız.
Tamam. Yani şimdi benim sihirli güçlerim var. Sana karşı sihir yapabilme kapasitem dolduğu için... olanları rüya sanman için sana karşı yaptığım rüya sihri işe yaramadı diyeceğim. Öyle mi?
Aynen.
Yani buraya kadar bunun için geldin. Selim'e gerçeği söyle demek için.
Evet.
Olmaz, hayatta söylemem. Sonra Selim beni terk eder.
E o zaman sen de anlarsın ki Selim senin gerçeğini kabullenemiyor. Boynunu bükersin, tırıs tırıs gidersin yavrum.
Bana bak kız. Gerçekten merak etmiyor musun Selim'in ne tepki vereceğini?
Aslında ediyorum.
Tamam işte. Fırsat eline geçti yavrum. Söylersin lafı, verdiği tepkiyi görürsün. Yarın nasıl 3 aylık süren doluyor. Bir sihir daha basarsın, kurtulursun ya. <laughs>
Buyurun. Bizde yoktu, yandaki marketten koştum aldım. Şampuan artı saç kremi.
Garson, ben sana kepeğe karşı etkili olsun demiştim. Sen provitamin B getirmişsin. Al bunu getir. Hadi yallah.
Ah, ne yapıyorsun?
Alo.
Bir gören olacak.
Dur be dur. Somula telefon zannederler. Alo.
Selim geldi, Selim.
Söyle anne.
Merhaba Ferit enişte. Ne güzel cep telefonu, yeni mi?
Demedim ben sana. Yeni yeni. Alo anne. Aa, ses gitti. Hop garson. Garson şarj bitti. Dur anne dur. Musluk var mı yavrum? Şunu suyunu doldurayım.
Daha ne var ne yok?
Ayşegül. Bu akşam olanların bir açıklaması var değil mi?
Var.
O zaman anlatır mısın?
Ayşegül, Deli Ferit haklı. Bu belki de Selim'e gerçeği söylemek için eline geçecek en iyi fırsat. Yarına kadar bilsin. Bakalım nasıl tepki verecek.
Evet Ayşegül, dinliyorum.
Selim, şimdi sana söyleyeceğim şey biraz tuhaf gelebilir ama...
İnan Ayşegül, bugün yaşadıklarımdan sonra hiçbir şey tuhaf gelmez.
Öyle mi diyorsun? Tamam o zaman. Selim, benim sihirli güçlerim var. Selim? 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 Selim!
Ah, senin sihirli güçlerin mi var?
Hı. Evet.
Nasıl yani?
Yani... Bak, şu tuzluğu görüyor musun?
Evet. Yarın okulda görüşürüz Ayşegül.
Bu kadar mı? Başka bir şey demeyecek misin?
Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum.
O zaman kimseye söyleme, tamam mı?
Söylesem de kimse inanmaz ki.
Ya of ya of, inanmıyorum ya. Niye Deli Ferit'in aklına uyarsın ki sanki?
Ya ben bittim, ben mahvoldum. Selim şimdi tüm yaşadıklarının gerçek olduğunu sanacak. Ben nasıl açıklayacağım bu durumu ona?
Onu Selim'e bu kadar çok sihri yapmadan önce düşünecektin Ayşegül.
Bir dakika, bir dakika, biz yanlış eve gelmişiz. Hemen gidelim, gelin gelin gelin.
Yo yo hayır. Hayır olmaz, dur sakin ol.
Ne? Nasıl hayır? Baksanıza bütün eşyaların yeri değişik. Bir gören olursa biz nasıl açıklayacağız bu durumu? Hadi gidelim.
Ay ay dur bir dakika. Diyeceğiz ki biz bu eve yeni taşındık.
Dönünce sana bir sürprizimiz var diyorduk ya.
İşte sürprizimiz. Hadi gel sana odanı gösterelim.
Hadi.
Gel gel.
Nasıl?
Ha?
Beğendin mi?
Yani şimdi burası bizim yeni evimiz mi?
Evet, sitenin bir ucundan diğer ucuna geldik. Ama olsun, yeni evimiz işte.
Aman çok dikkatli olalım. Etraftakiler farklı olduğumuzdan şüphelenmesinler.
Hı.
Hı hı.
Geçen sefer Ceren'in annesi Şükran'ın elinden zor kurtulduk.
Hmm.
Tamam mı Selda?
Tamam, tamam.
Beni kandırdınız. Hani bana yeni evde içinde jacuzzi'si olan bir oda sözü vermiştiniz?
Sözümüzü tuttuk.
Hı.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Değil jacuzzi, banyo bile yok odada.
Aa, aşk olsun, olmaz olur mu? O kenara serdiğimiz gazete var ya.
O mu banyo?
<laughs>
Ya pes yani pes. Ya benim burada ne derdim var, siz neyi tartışıyorsunuz? Ben neden Selim'e sihir yapamıyorum?
Çünkü elindeki kağıtta da yazıyor. Son 2 ay 29 gün içerisinde Selim'e tam 41 kere sihir yapmışsın.
41 kere mi? Maşallah.
Normal bir insana 3 ay içinde tam 41 kere sihir yapma hakkımız var. Bu hakkı aşarsan da işte yapılan sihirler böyle iade ediliyor.
Hı.
Yani şimdi benim Selim'e rüya sanması için yaptığım sihir işlemiyor.
Evet.
Evet.
Yani Selim bunun bir rüya olmadığını, gerçek olduğunu bilecek. Ha?
Evet.
Evet.
Peki bunu sorduğunda ben ona nasıl açıklayacağım bu durumu?
Bütün bunları Selim'e 2 ay 29 gün içinde tam 41 kere sihir yaptığın zaman düşünecektin.
Şimdi yani Selim'le Toygar'ı okula geri döndürme ve uyutma sihirleri işe yaradı. Aynı zamanda Toygar'ın rüya sanması için yaptığım sihir de işledi. Ama Selim'e yaptığım sihir işe yaramadı.
Evet.
Evet. Aa, bu 3 oldu ama Melda. Dördüncüsüne izin vermeyeceğim. İnadına yapıyorsun değil mi? Ben tam evet diyeceğim, sen de evet diyorsun.
Ay saçmalama Selda.
Eyvah eyvah.
Asıl tam ben evet derken sen atlıyorsun. Hem ne olur ikimiz de aynı anda evet desek.
Yok yok, ben biliyorum senin niyetini. Bugün benimle aynı anda evet dersin. Yarın benden önce söylersin. Öbür gün ben bir bakarım bana söyleyecek laf kalmamış.
Selda sen iyice zırvalamaya başladın ha.
Hayır Melda, buna izin vermeyeceğim. Dilaver'i elimden almaya kalkıştığın yetmedi. Şimdi lafı ağzımdan almaya kalkıyorsun. Ama buna izin vermeyeceğim. Başaramayacaksın, işte o kadar.
E oldum ama şimdi Selda, ayıp ama bu yaptığın.
Çok haklısın Duman. Yani bunu yüzüne de söyle.
Ya söyleyeceğim tabii. Şurada ne güzel tam kavga kızışmış. Saç saça baş başa gireceksiniz. Ağız tadıyla bir kız kavgası izleyeceğim. Kalkıp gidiyor. Ya insanın hevesini kursağında bırak ya. Ayıp yani ha.
Ay saçmalama Duman ya.
Asıl hepinize ayıp. Ay ben burada ne dertteyim, siz nelerle uğraşıyorsunuz? Bir dakika ya. Bugün olanlardan dolayı Selim ya beni terk ederse? Ya ben Selim'siz ne yaparım? Bak hala aramadı. Normalde olsa her saat başı arar. Aramıyorsa da böyle gülen suratlı mesaj gönderirdi. Ama şimdi ne arayan var, ne soran var, ne de gülen suratlı mesaj gönderen. Yok yok, kesin terk etti beni. Tabii okulda uyandı, başına gelenleri hatırladı ve benim de garip bir insan olduğumu anladı ve kesin terk etti beni, kesin.
Aman boş ver Ayşegül, salla gitsin. Başka erkek mi yok memlekette?
Yok Duman Bey, ben bir tek Selim'i seviyorum. Benim için hayatta bir tek Selim var.
Oo sen çok fena aşık olmuşsun Ayşegül. Hatta sırılsıklama aşık olmuşsun.
Evet oldum. Ne yapacağım?
Hemen bir fön makinesi alacaksın, kurulanacaksın. Böyle sırılsıklama aşık olmak hiç hayır alamet değil. Ya ıslak ıslak bu aşk rüzgarı bir çarpar seni, maazallah zatürre olursun.
Duman ne diyorsun?
Duman doğru söylüyor Ayşegül. Yani sizin yaşınızda aşk pek de sağlıklı yaşanmayabiliyor. Siz gençler aşık olunca dünyayı gözünüz görmüyor. Birbirinizden başka kimseyi görmüyorsunuz. Dersleriniz, aileleriniz, her şey ikinci planda kalıyor.
Hele bir de ayrılırsanız o zaman tam felaket. Depresyonun kralını yaşıyorsunuz. Of of.
Hayatı zindan ediyorsunuz kendinize. Yiyip bitiriyorsunuz kendinizi. Oysa hayatta her şey dozunda yaşanmalı.
Sen daha önce yaşadın galiba bunu Melda hala, bu kadar iyi bildiğine göre.
Hayır ama çok yakından şahit oldum. Selda halan az çekmedi Ferit'ten. Çektirmedi de.
Ama Selda halam benim kadar küçük değildi ki Ferit enişteyle tanıştığında.
Selda halan ne zaman büyüdü ki? Selda halan 600 yaşında ama hala kendini odaya kapatıyor.
600 değil, 595.
Ya 600'e merdiven dayamış hala 5 yaşın hesabını yapıyorsunuz. Nedir siz bu kadınlardaki yaş kompleksi ha?
Ee,
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.